Herkese selam gençler. Deneme bonusu buldukça sizlere paylaşmaya devam ediyorum. Dilerseniz sitelerimize geçelim. Şartlarına, şutlarına, promosyonlar kısmından bakarsınız. Sitemiz bu sitede yedi yüz yetmiş yedi free spin veriyor dostlarım. Ama bu sitemize dostlarım yüz T L deneme bonus veriyor. Dostlarım bir de videolarımız son zamanda çalışıyor. Onlara çalınıyor pardon. Onlara itibar etmeyiniz. Evet dostlarım, resim temsili bana mail gelmiş, e, yüz free spin diye. Sitenin ismini yaz vereceğim. O sitenin ismini yazdıktan sonra atıyorum Abet iki bin yirmi beş F S yazmanız lazım. Sitenin ismi, sonra iki bin yirmi beş F S yazmanız lazım promosyonlar kısmına. yüz free spin veriyormuş. Bu sitemizde iki yüz elli free spin veriyor dostlarım. Bu resim de temsili dostlarım. Promosyonlar kısmında yoktu. İsmini birazdan vereceğim. Evet dostlarım, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.